Evet. Herkese selamlar. Bugün 23 Haziran 2024. Cem Bank Genel Komutan ve ben köylerden temelli çıkartma yapıyoruz. Daha ısınmadayız. 3 km oldu daha çıkalı. Üzerinden tırmanışlarla başladığımız için rotamız Birazcık yoruyor. Isınmayı atıyoruz. Sonrasında stabilize yola gireceğiz. Bugün öğünde güzel güzel tırmanışlar var. Düzükler de var ama. Bakalım. Ailesi ise kazasız belasız. Bir antrenman yapıp usulca ayrılacağız. Sulukları değiştirmek zorunda kaldım. Diğerleri çok düşüyordu ve grup sürüşünde takım arkadaşlarımın da düşmemesi için mecburen bu suluklara geri döndüm. Kafam daha rahat. Yapacak bir şey yok. Diğerini çözüm bulana kadar bu şekildeyiz. Uh. Devam. I want it, gotta make to myself a promise I won't quit, keep going till I got it I won't give up till I'm on top Yo. Of it. Give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man. I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy. It was built to be rough, but that's what makes a personality is tragedy, bruh. On your shoulders Now we ain't out here moving rocks We out here moving boulders Now we ain't getting postal rides We out here making posters And we ain't got nothing to hide We move forward like soldiers You better wake up For the pay stub Or you'll pay up Don't make love to the game, bro. Fuck the game up Change up For your range up To your greatness Famous For the way up Play the game, bruh Never stop Forget it if I want it Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest. Me and I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me. But they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak louder, See, they be hiding in privacy with the screen. all the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety. So, where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So, do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never. And turn your mind into the truest to go getters. Never stop. Better if I want it Gotta make to myself a promise I won't quit, keep going till I got it I won't give up till I'm on top, yeah You know I'm always honest There ain't no way I'm ever stopping I won't quit, keep going till I got it I won't give up till I'm on top, yeah 2 kilometre oldu. An itibariyle Şaban Tempo birazcık düştü. Yapacak bir şey yok. Ekipçe gitmenin bedelleri vardır. Oğuzlar Mahallesi'nde yeni köpekler olabilir o çıkışta dikkat etmek lazım. Orada Strava verisine göre benim 1800 batım falan var orada. Bir köpekten kaçacağım diye. Buraya çok bisiklet gelmediği için gelenler de zaten biz olduğumuz için köpekler yabani kalıyor. Yakın köyleri zaten alıştırdık. Ama buralar bizlere uzak gibi sayılır, orta. Güzel yeşillik var, birazcık çöllük de var tabi. Eskiden böyle değil, her geçen sene daha da kötü oluyor. İnşallah toparlarlar. Yes, sir. Müslüm köyündeyiz. Şimdi 26 kilometreyi tamamladık. 300 metrede tırmanış oldu. Uf. Uh. Önümüzde sert bir iki yokuş var. O yokuşlardan ilki burası. Köpek olma riski yüksek. Buna göre sprint atılabilir. Ama yokuş hatırladığım kadarıyla %8-%9'lara kadar çıkabiliyor. Ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Hani şu anda Gözle ölçtüğümüz zaman %8'ler falan olur. %9, %10 gelir mi? Zor açıkçası. Fazla da atmayalım. Gayet güzel. Yollar güzelleştiği için artık gidilir. Sıkıntı olmaz. Dağları da göz atıyorum arada. Köpek gelme ihtimaline karşın. %8 Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Yeah, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning Oh, And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs. I'm hitting and I'll never look back. Moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gon' do for it, how you gon' move for it, what you gon' be? And do you believe you can do anything? But what you gon' do for it, how you gon' move for it, what you gon' be? My right to fight, to die, oh. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where, am I scared, where am I at? I gotta make it in this life Whatever makes me happy, know I'm doing things right Sipping in the summer on a goose and sprite Or find a nightclub for the end of the night, oh And we all got dreams We all want things But what you gon' do for it? How you gon' move for it? What you gon' be? And do you believe we can do anything? But what you gon' do for it? move for it. What you gon' be? Selam 35 kilometre oldu. 430 metre tırmanış ve bu rotanın en sert yokuşuna gelmiş bulunmaktayız. Şu anda bile yüzde yedi. Yüzde on.

Take it. Ah. Yardım. A ah. Ananın sat Kolay gelsin. Köpek saldırır mı? Ah. Hoş buldum abim. Ne seyrettimdim <laughs> ya? Nasılsın abim? İyi sen nasıl? Çabaları görebilir misin sen? Evet, seyrediyorum.